altı yüz yirmi beş kilo Ardeşen'den, Bakoz'dan geldi. Cerrahoğlu ilk turda Bay bizim boğası avukat merhum Yüksel Sönmez adına güreşecek. Bizim Pokut Doğa Konuk Evi'nin sponsorluğunda. Dikkat edin arkadaşlar. Evet. Recep Çınar. Hemen de güreş başladı. altmış dokuzda rengi biraz daha siyah olan Haluk Sönmez'in avukat merhum Yüksel Sönmez adına. Bir kere ben koca bir alkış istiyorum. Gereken de bu zaten arkadaşlar.
Bu yörede e, gitgide yaygınlaşan, Ege'ye kadar uzanan boğa güreşleri e, söz konusu.
otuz sekizde Recep Çınar, kırk sekizde Ayşegül Karaoğlu.
Biz de e, siyasetçiler olarak bu yörenin vazgeçilmezi olan boğa güreşleriyle ilgili hem izleyici olarak geliyoruz hem de e, her defasında yeni sorunlar oluşuyor. O sorunların çözümü için e, boğa severlerle birlikte birlikteyiz ve sorunların çözümüne gayret ediyoruz.
Bu yirmi yedi yıllık bir e, kültür değil tabii.
Sordum nerelisiniz? Malatyalıyım dedi.
Bu kültür kadimden gelen bir kültürümüz.
Çok güzel bir kardeşimiz.
Biz de bu kültürü ara vermemek kaydıyla, çünkü hayvancılığa da desteği var. Boğa olmazsa hayvan üremez. Onun için hayvancılığı üreme için, geliştirmek için, büyütmek için bu gibi kültür, e, kültürlerin ülkemizde devam etmesi lazım ki hayvan tarımı da gelişsin, devam etsin. Onun için biz de e, bölge olarak Çamlıhemşin tabii yaylalarıyla, e, doğasıyla çok meşhur bir yer.
Recep Çınar, Ayşegül Karaoğlu, boğalarınızı araya getirin lütfen.
Çünkü Pokut yaylası bizde, Kavrun yaylası burada, e, Avusor yaylası burada, User yaylası burada, Koçtuzu burada. Birçok ismini sayamayacağım e, sayısız yaylalar var. Bu yaylalarda e, bu hayvancılığın devam etmesi için bu kültürlerin de yaşaması lazım.
Başardı kura çekimini yapacağız.
Biz de bunlara destek veriyoruz.